Selam arkadaşlar. Bugün eşimle beraber oyuna girdik. Herkes ayrı yere atlayacak. En çok adam kim öldürecek? Şu an tabii ki de ben öldüreceğim. Çünkü benim eşim bir bot. Allah onu kolsuz yaratmış. Yapacak bir şey yok. Bakalım. İyi olan kazansın aşkım. <laughs> Cevap versene. Aşkım.
Heh.
Cevap niye vermiyorsun?
Görüşeceğiz.
Görüşelim Nadir Doğan.
Oğlum bu niye dönüyor?
Sen
Valla ben buna baktıkça dönüyor mu?
bakayım.
Ha, yanına geldim. Bak şimdi.
Hadi iyi olan kazansın ha.
Orada da var. Nereye atlıyorsun?
Ne yapacaksın nereye atladığımı?
Ben tam tersi yere atlayacağım.
Ben buralarda bir yere atlayacağım.
Başlangıç yerine mi?
He.
İyi tamam. Al uçaklarını al. Ben de en son atlayacağım.
Atla bakayım baba. Ne uyanıksın. Oyundan çıkan belki vardır.
Tersine atlayacağız demedik mi?
Tamam ya. Bir şey demedik. Ama dediğim gibi ben kazanacağım. Değil mi?
Görüşeceğiz bebeğim.
Görüşelim bebeğim. Kolsuzsun, kabul et.
Tamam.
Sen bir kolsuzsun. Sen tam bir kolsuzsun. Yani bana meydan okumak nedir ya? Bana meydan okumak nedir?
Ben burada da
Arkadaşlar çaktırmayın şu an. Bu bir basit yöntem.
alev var.
Siz de yapabilirsiniz. Uçaktan atlayınca izleyin sadece. Böyle böyle bot geliyor. Bedavadan bir tane bot öldürdün. Bir sayı geldi. Aha da. Ben şurada da bir tane düştü. Yan yan gidiyor bak. Gitme lan. Nereye gidiyor? Şimdi ben bunun uğruna gideceğim. Kaybolursa çok üzüleceğim. İnşallah kaybolmaz.
Şu an eşim böyle terlemeye başladı. <laughs> Alnının çatısı terlemiş. <laughs> Çünkü niye? Medine bir tane bot öldürdü. Bir sayı önde. Ayım daha uçuyor mu ya? Neyse cime oyunu ciddiye alalım birazcık. Gırgır şamatayı bırakalım. Evet. Bot bey nereye gittiniz? Allah Allah. Aa. Aba! Uyanık seni. İki leşim var. <gasps> Abo, ne kadar uyanıksın aşkım sen.
Ya.
Kaç leşin oldu? Kaç leşin oldu?
2.
Biz de orası gibi sıkıyor. Ama sen oyunun sonuna atladın. Tamam, diğer maçta ben atlayacağım. Diğer maçta ben atlayacağım. Ben bilmem. Botu kaybettim ya. <laughs> Bot nereye gittin? Ulan bot, ulan bot, beni buralara kadar koşturdun. Aramızda en az 300 metre var. Ben şimdi seni nasıl bulacağım? Keşke şöyle ışınlanma olsa şu oyunda. Botu gördüğün an yanına ışınlanma gibi. Ne güzel olurdu. Şuradasın, tamam.
Marked a location.
Burada gidiyor botumuz. Şurada da. Adamlar resmen yanımdan koşuyor ya. İnanmıyorum. Bot bot botcuk. Lan bot dursana ya. Ne koşturdun peşinden. Yemin ederim boşu boşuna koşuyorum peşinden. İnşallah benim leşim olursun. İnşallah. İnşallah. Ne olur gitme, dur orada, dur dur dur. Dur. Nadir amcanı sevindirme. Dur.
Bak ya gitmiş ya. Nereye gitti? Aha, bot bombaya düştü. Bot ölme ne olur ölme. Ya böyle şanssızlık mı olur ya? Bot bombaya düştü. O kadar koştum peşinde. Bot ölme. Bot. Bot ölme. Yes. <laughs> Bot bombaya düştü. Ama ben öldürdüm. Neyse. Sonuç güzel. Hadi bakayım bir iki tane daha bot gelsin.
Kimin kolsuz olduğu belli. Bot bekliyor.
Nereden belli? Senin öldürdüğün neydi?
Gerçek insan öldürmüyor.
Leş dedik leş. Leş.
Tam gerçek insan öldü.
Bedavadan leş her zaman iyidir.
Tamam.
Nerede beleş oraya yerleş. Sen bunu daha iyi bilirsin. Okey. Bedavadan leş. Daha ne isteyeyim ben? Oh oh oh.
Biri yakınıma şey yapmış.
Ne yapmış?
Havaymış.
Hadi canım git git bas oralara.
Basacağım zaten.
Sen alırsın hadi. PUBG'ye ilk başladığımızda kapıdan <laughs> çıkamıyorduk. Kapıdan içeri giremiyorduk. Ne günlerdi. Vay be. Şimdi kurdu olmuşuz. Dermişim desem de inanmayın. Nadir tam profesyonel oynuyor.
Ne belli.
Ne belli? Sana diyorum. Değil mi?
Çok.
Böyle bir bot gelir, o botu öldürürken 2-3 şarjör boşaltır. O kadar profesyonel. Ayağına sıkar. Ne bileyim. Başka yerlerine sıkar. Halbuki kafasına sıksa düşecek. Ama yok işte bilmiyor. Bilmeyince böyle oluyor.
Ne yapak işte. Zamanla artık. Öğrenecek, öğreteceğiz.
Evet.
Öğreteceğim sana. Öğreneceksin.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım. Oo, şaka maka kimse kalmamış. Acaba şu PUBG'de kaç kişi tanışıp da evlendi? Tahmin et Nadir birazcık.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Nereden bileyim, onlara mı sayayım?
Say Nadir. Oo, şuradan ateş ediyorlar. Kaç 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 kaç. Şöyle dön. Bir gidelim shelter'a, bizim eski mekana. Oraları çok severdim ben. O tünele girerdim. Çıkamazdım. Oyun bitene kadar. Dön baba dön. Dön baba dön. Dem baba gibi oldu. Dem baba, dem baba. Bana mı loot yapıyorsun?
Hayır.
Neden?
Ben değil mi?
Hiç bonkör değilsin. Bak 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 bak. Kesin şimdi buralarda pusuda bekleyen birkaç kişi var. Ya öf, boşaltmışlar ki burayı. Boşuna girdim. Sen yanımda. Burası da korku tüneli gibi. Birden biri çıksa korkudan ölürüm. Aha, adam mı var? Boşuna mı sıkıyorsun?
Hı.
Beleş mi buldun mermiyi? Sen...
No. Sömürgeciler gibi resmen sömürmüşler ya. Bir mermi bile bırakmamış kim girekse buraya. <coughs> İnsan biraz düşmanını düşünür ya. Der bu düşmanım gelecek. Malzemesi yoktur. Ama nerede? Hepsi bir Medine mi? Bizimki de mermiyi beleş bulmuş sıkıyor. 550 altın yok mu ya? Ha?
Az var.
Ne kadar az?
80.
Vallahi de.
Vallahi 88.
<laughs> Hani 80'di? Hani 80'di?
Tamam 88.
O 8'e ne olmuş 8'e? Niye küçümsüyorsun? Niye adam yerine koymuyorsun? Niye mermiyi saymıyorsun?
Ben şu an drop'a gidiyorum.
Yerler seni dropta.
Olabilir.
Yerler aşkım. Ben de şu havai fişeği patlatayım. Düğünümüzde patlatmadım bari gideyim orada patlatayım. Bu araba iyi de çok kayıyor. Acayip kayıyor. Buggy gibi kayıyor. Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Evine neşe gelmiş. Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Evine neşe gelmiş. Diye şimdi uçacak. Hoş yok. Vay. Vay. Niye? Niye yakamıyorum? Lan niye yanmıyorsun? Hayır, hayal kırıklığı. Kocaman bir hayal kırıklığı yaşadım şu an. Böyle beklemiyordum. Birkaç mermi bile beklemiyordum. Hadi bakalım başka. Adam da yok ki. Adam öldürek.
Hoppa.
Drop'u boşaltmışlar.
Kim boşaltmış? Buralara hep girmişler ya. Kapı açık mı? Hiç mi bir şey yok dropta?
Şunu toplayayım, nereye atacağım şuraya atacağım.
Arabama gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Neden?
İşte. İlk kez gelmeden.
Vay. Öyle mi olduk Nader'dan? Öyle mi olduk?
Evet.
Öyle mi olduk?
Ben drop'a gidiyorum.
Sen ne uyanıksın. Ben drop'a gidiyorum diyorum. Ben gideyim. Beni öldürsünler. Sonra git orada. Düt düt. <laughs> Sen koş koş biraz daha koş.
Onlar seni öldürürler zaten.
Sen öyle değilsen. Eyvallah ben drop aldım. Oh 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 gel gel gel. Şu Ago da ala. Ha. Hadi bakalım Nadir Doğan koşsun. Koş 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 aşkım koş koş koş. Koş aşkım. Belki bir şeyler kalmıştır sana. Hadi aşkım.
Onlar konuşma ya.
Ha. <laughs> Aha. Aşkım. İki kişi.
Yanımda üç tane adam. Ananı avradını.
Vay benim aşkımı vurdular.
Kaldır kaldır, adam gelmeden kaldır.
Yalvar.
Yok.
Dur dur. Akıllı ol akıllı. Üç kişi. Aşkım üç kişi mi geldi?
Üç kişi geldi işte, ikisini indirdim.
<laughs> Nerede sen?
Bayılttım ikisini.
Hele bak kaç leşim var. Allah'ına bak. Kaç leşim var beyefendi?
Sana sayıyor işte.
He, bana sayıyor. Oyun da zaten sana bana vermek için can atıyordu.
Adamlara bak. Ne kadar doyumsuzlarmış aşkım. AVM'si var. M4'ü var.
AVM M4'ün birini bana bıraksana.
Bir tane var zaten. AUG var, istiyor mu?
Yok.
Neden? Neden? Şu şırıngayı kullanak hele. Uuu, AVM'n mi var?
Hı?
AVM'n mi var? O elindeki ne ya aşkım?
Hani AVM nerede?
Bende.
M4?
M416 da bende.
M4 onu demiyorum ya.
Ne diyorsun bebeğim?
Keskin nişan.
M4 mü?
Bir dahaki drop nereye düşüyor?
Ayrım drop yok mu? Dürbün. Drop nereden çıktı ya?
Dürbünüm hiç yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok.
8 demiyor.
8 ne? 2 bile yok.
Allah Allah. Allah! Aşkım ne oluyor?
Nerede? Nerede nerede?
Görmedim. Aşkım şeyde 15 yönünde herhalde. Dikkat et.
Bunlar buraya gelecek.
Gelsin. Görüyor musun sen?
Evet.
Evden mi sıktılar ki?
Dürbünüm de yok ki bakayım.
4x var bende.
Evet.
AVM'ye takılı.
Oo. Bayılttı ya.
Gel. Gel gel gel. Bu nereden sıkıyor ya? Nerede?
Kaldır. Onları basacak burayı.
Aslında pussak bir yere, şu tarafa doğru gidelim mi? Açılalım mı?
Marked a location.
Ben bakayım da.
Ay hemen takip et. Bence gel benim taktik uygulayak.
Bak sen sağdan ben soldan saldırayım.
Adamlar çok iyi atıyor aşkım.
Nereden attığını da görmüyor ki. Çok uzaklaşmayak. Birbirimizi vursalar kaldıramayacağız.
Gördüm adam birini.
Nerede?
Bak.
Düşman görüldü.
İçeride mi dışarıda mı?
Dışarıda.
He, gördüm.
Elimde keskin nişancı var.
Ye yedi.
Var mı keskin nişancı?
Yedi. He.
Başka?
Yok bir tane. Daha iyi kullanırım diyorsan.
Hı?
Benden iyi kullanırsın.
Bir dürbün versene sen bana.
Ah!
Dürbün ver.
Dur. Aşkım.
Gel.
Ağacın arkasına gel. O adam benden yedi ha.
Gördün.
AVM'yi bırakayım mı sana?
Bırak.
Ay. Dürbünü de bırak. Mermini de bırak. Mermileri topla. Dikkat et. Aşkım arabanın yanında adam var.
Pus şuraya.
Bunlar bize doğru mu açıldılar?
Hmm. Gelecekler buraya gelecekler.
Aynen de. İçecek falan varsa iç. Fulle canlı. Bak bak sis. Gel oraya sürünelim mi? Bunlar ayrı.
Nerede?
Bak.
İşaret et.
Marked a location.
Bana doğru gel. Alttan gideceğiz. Bak sis. Burada. Burada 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 burada. Aşkım çabuk canı az. Gel.
Nerede nerede?
Dibimde dibimde dibimde.
Watch out!
Ha bitir bitir bitir. <laughs>
Öldürdün mü onu?
Evet. De biz nasıl öldük?
Ha. Arkadan biri daha geldi.